Ve Fenerbahçeli gazeteci Ahmet Ercanlar gündemi sarsacak büyük bir iddia ortaya attı. Ercanlar, Hakan Çalhanoğlu istemiyor diye Emre Mor'un 2 yıldır milli takıma alınmadığı doğru mu? Şu anda sakat biliyorum. Son 2 yıldan bahsediyorum. Orayı çiftlik yapmışsınız paylaşımıyla TFF'ye seslendi. Aynı paylaşımın altına Emre Mor'un menajeri Muzzi Özcan ise doğru diyerek Ahmet Ercanlar'ın iddiasını doğruladı. Günlerdir Mert Müldür konferans ligine yazılmadı diye oyuncunun isyan ettiğini haber yapan Livakovic'in söylemiyle Dzeko'nun kurduğu WhatsApp grubundan dolayı takımda çeteleşme olduğunu paylaşıp Fenerbahçe'de olumsuz hava oluşturmaya çalışan gazeteler, medya organları acaba bu iddiayı haberleştirebilecek mi? Milli takıma faydası olabilecek ismin sırf bir futbolcu istedi diye kadroya yazılamaması sizce de milli takıma yazık değil midir? Bu arada 2 haftalık milli aradan sonra Fenerbahçelileri sevindirecek tek şey Mert Müldür'dü. Emin olun Ali Koç yerli statüsü için en iyi hamlesini Mert Müldür ile gerçekleştirmiş. Japonlara alınan 4-2'lik mağlubiyetten sonra geçen sezon geçirdiği sakatlıkla yeniden ritim yakalayıp milli maçta ilk 11'de başlayan Mert, gösterdiği performansla televizyon başında İsmail Kartal'ı çok memnun etmiştir. Ani hızlanmaları, kilit pasları, top kapmalarıyla sahanın en iyilerinden olan Mert Müldür, bu sezon Fenerbahçe'nin de şampiyonluk yolunda en önemli parçalarından biri olacaktır. Şu an için takımdaki tek eksik parça 6 numara. Hala bitmiş değil. Her transferleriyle taraftarlarını sevindiren yönetim umarız bu mevkiyi askıya almaz. Umarız Crespo, İsmail Yüksek bu bölgeyi, bu mevkiyi halleder düşüncesiyle hareket etmez. Eğer böyle hareket ederlerse işte o zaman Fred'e çok yazık olacaktır.